Ama burası 4'e benzedi. Onun için silelim. Şimdi kaçtı? 72. 72. Şimdi gözüküyor. Evet. 35'te yazalım. Burada 5 ama bu 2 çıkmaz ki. Bir 10 komşuya gittim. Bir 10 kaldım. 12 oldu. 5. 12. 11. 10. 9. 8. 7. Bitti. 7. Neredeydi? Heh, şurada. 7. Şimdi 6, 3'ü çıkartalım. 6 ya. 5, 4, 3, 37. 7. 94'ü onluklara. 55 buraya. Şimdi 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. 14 oldu. Burada da 8 kaldı. Şimdi 14, 5 20, 13, 12, 11, 10, 9, 9.